YouTube kanal için Seo düzenleme serimizin ikinci videosu olan kanal kategorisi videomuza başlıyoruz. Kanal adını ayarladığımıza göre sıra kanal kategorisi ayarlamaya geldi. Kanal kategorisi yapacağınız videonun hangi tür olacağını gösterir. Önemsiz gibi görünse de YouTube aramalarda kategoriye de bakar. Bu nedenle kategori önemlidir. Kategori seçerken ne yapmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz? Aklımızdaki fikire ve planladığımız kanal düzenine en uygun kategoriyi seçmeliyiz. Örneğin sadece oyun videoları çekecekseniz oyun kategorisini seçmelisiniz. Ama sadece oyun değil, arada başka konularda da video atacağım derseniz kişisel veya blog kategorisini seçmelisiniz. Doğru kategori seçerek hem rakiplerinizi hem de hedef kitlenizi belirlersiniz. Doğru kategori seçimi sizi diğer YouTuber adayların önüne geçirecektir. Bu videomuzun sonuna geldik. Serinin kanal açıklaması videosunda görüşmek dileğiyle.